Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıcacık havalarda içimizi ferahlatacak çok lezzetli bir pasta hazırladım. İçindeki nefis çikolata ve meyve aromalarıyla birlikte çok lezzetli bir yaz pastası oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel pastanın detaylarına geçelim. Öncelikle bir paket halley kullanıyorum. Onları videoda görmüş olduğunuz şekilde çok fazla küçültmeden doğruyorum. Öncelikle derin bir kabın içerisine bir paket toz krem şantiyi alıyorum. Üzerine de bir su bardağı sütü ilave ediyorum. Süt ve krem şantiyi koyulaşıncaya kadar çırpıyorum. Daha sonra içerisine meyvelerimi ve çikolatalarımı ilave ediyorum. Doğramış olduğum 7 adet halleyimi, bir tane muz kullandım. Muzumu da böyle çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Yine bir kase doğradığım çilekleri ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı olacak şekilde damla çikolata kullandım. Yine 3 yemek kaşığı da iri ceviz kullandım. Parfenizin içerisine dilediğiniz meyveleri, kuru yemişleri ekleyebilirsiniz. Fındık olur, antep fıstığı olur, neyi seviyorsanız arzuya göre. Aynı şekilde meyveleri de, şeftali de parfenin içerisine çok yakışıyor. Ben bugün sadece çilek ve muz kullandım ama o şekilde de denediğiniz zaman eminim çok seveceksiniz. Küçük bir baton kek kalıbının içerisine, ya ben bugün borcam kullandım ama dilediğiniz kalıplarda hazırlayabilirsiniz. Böyle malzemeleri biraz az tuttuğum için bu ölçülerle tam böyle kalıbım içerisine denk geldi. Altına streç film seriyorum. Daha sonra da hazırladığım parfe malzemelerini ekleyip üzerini düzenledikten sonra yine streç filmle kapatıyorum ve derin dondurucuya kaldırıyorum. Derin dondurucuda 2-2,5 saat kadar dinlendirdim. 2,5 saatin sonunda artık üzerini süsleyip servis edebiliriz. Ben üzeri için böyle 50 gram sütlü çikolatayı erittim. Üzerine böyle gelişi güzel serpiyorum. Sade olarak da üzerini bırakabilirsiniz. Sadece meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Her iki şekilde de çok lezzetli oluyor. Yine üzerine böyle çilek yerleştirdim ve nane yapraklarıyla böyle sunumuna renk kattım.
Çilekli parfem artık servise hazır. Dondurma tadında çok lezzetli bir yaz pastası oluyor. Şu sıcak günlerde yanına da bir soğuk kahve yaptım. Soğuk kahve ile birlikte çok lezzetli oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için de yandaki zil butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.